Dem Derneği, Duyduğun Gibi Değil, Hikaye yedi. O doğuştan çocuk işçi. O sağır anne babanın işiten çocuğu. Yani KODA. Doğduğu andan itibaren ebeveynlerinin sesi olmuş. Bir yaşına gelinceye kadar babaannesi ve dedesinin üstlendiği rolü yavaş yavaş o üstlenmeye başlamış. İki yaşında telefonla konuşmaya başlamış. Dördümde ise artık çocuk tercümandım diyor. Bir gün düşmüş ve uf olmuş. Annesine seslenmek istemiş ama bakmış ki onun sesi arkadaşlarından farklı olarak aslında ellerinde. Herkesten iyi kullanmaya başlamış ellerini. Zamanla her şeyi kontrol etmeyi öğrenmiş. Okulda, markette, eczanede. Kendi kendisinin velisi olmuş. Altı yaşındayken kardeşi dünyaya gelmiş. Ailede konuşarak iletişim kurduğu tek kişi. Bu nedenle bağları hep bir farklı, hep daha güçlü olmuş. Sonra okula başlamış kardeşi. Kendisinin olduğu gibi onun da velisi olmuş. Bir gün kardeşinin veli toplantısına katılmış ve onun utanabileceğini düşünerek birebir görüşme yapabileceklerini söyleyen matematik öğretmenini hiç unutmamış. En büyük problem iletişimsizlik diyen çocuk tercüman, o öğretmende toplumun genelini ve ön yargısını görmüş. Mücadelesi daha on sekiz yaşında girdiği sınavda başarılı olan sadece seksen yedi kişiden biri olmasıyla başlamış. Büyüdükçe ailesini bağımsızlaştırmak için ebeveynleriyle iletişime geçmek isteyen kim varsa bilinçlenip direkt onlarla iletişim kurmalarını sağlayacak bir yol bulmaları için teşvik etmiş. Şimdi ise o çocuk tercüman, yani çocuk işçi olarak başladığı hayata bugün Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda profesyonel bir tercüman olarak devam ediyor.